Seri kafasına bir tane vurdum. Şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Gordun kaçışı yok. Şu 6 kontrol de yok. Öldü. Şöyle gelişine bir tane de vuralım, olmadı. Lanca'ya vuraydık çok iyi olacaktı. Bana var. Öldüremedi. Of, canım çok az. Kaçarım. Çok seri kaçarım. Gelemez. Yaklaşamaz. Öldük mü lan? Çok geldi. Çok yaklaştı. Bu defa Gordun kontrolleri bozuldu arkadaşlar. Gord sana kule bile fayda etmez artık. Bay bay. Seri çık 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 çık. Ölmedik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sıralı modda Baxia ile başlıyoruz. Baxia ile rakibe karşı. Rakipte Layla, Gord, Gord kontrol 1 var. Bayağı güçlü bir kıyafet. Karanlık kont var bir yandan da. Karşı rakibi Gatotkaca da var. Bizim takım daha iyi. Fanny'miz var. Hanabi'miz var. Pharsa'mız var. Bir de Xborg'umuz. Zaten Fanny, Xborg, Pharsa bitirir diye düşünüyorum. Normal bir oyun sergileyeceğiz. Hanabi'yi kastıracağız. Seri seri kastırıp hemen gireceğiz oyuna. Şimdi şuradan baskınımızı alalım. Şöyle de sınırsız ultimizi basalım. Serice gidip ormana aldıracağız Hanabi'mize. Hanabi minyon itip gelecek galiba. Aynen. Minyon itip gelecek. <laughs> Kanal Layla gibi. Ya şimdi niye öyle diyorsunuz? Layla'yı da çok iyi oynayanlar var sonuçta. Layla'yla çok çok iyi oynayanlar gördüm. Bizim takıma gelip de çok iyi oynayan da oldu. Oynayabilir Layla. Ne sıkıntısı var bunun? Bence Layla oynamanın bir sakıncası yok. Yani böyle tabii takımınızı düşürürseniz çok rahat kaybedersiniz. Önemli olan bence takımı düşürmemek. Takımı düşürmeden oynamak. Şöyle bekleyelim. Hanabi gelsin alsın. Hop. Aldı. Bir de bu ormanı alsın. Bize vursun orman. Tamam. Al Hanabi. Al al al. Seri al. Evet, bunu da al. Tamam. Yengeç duruyor mu? Yengeç yok. Rakip yengeci direkt almış kasılmak için. Şöyle bir görüş verelim Hanabi'mize. Burada biri var mı? Aha bana. Yazık lan. <laughs> Yazıyorken gidiyordu adam. Koruyamayan da. <laughs> Adam <laughs> Layla'ya kavga ederken ölüyordu orada. Yakalayamadık. Işından attı. Yakaladık aslında da ışından olmasa ölmüştü. Bu yengeci de aldıralım seri seri Hanabi'mize. Şuradan vurdum. Uzak kaldı. Minyonları kessin.
Layla'ya karşı da çok seviyorlar. Layla oynayamayacak galiba. Lanca geldi. Geri çekil. Geri çekil hani bir şeye ölme. Lancelot'a. Şurada Bane var. Bane'yi bir durdurayım ben. Şuradan gelişine bir koydum mu? Şöyle 1, 2, 3, 4. Oo, Gord hemen ultisini açmış. Tamam. Öldük. Öldürdük. Sıkıntı yok. Serice. Aha. O da geldi. Serice o Gord'u keseceğim ben ya. Beni ilk başta öldürdü ya. Onun kaçışı yok artık. Kostümü çok güzel. Çok beğendim. Sırf o kostümü görmek için Gord'la uğraşacağım. Gidelim. Gord orada. O Gord'u öldüreceğiz. Kaçışı yok. Gidinceye kadar açılır herhalde ultimizde. Şöyle şu bir, şu iki, o kaçar, o kaçsın, önemli değil. Şu 3, şu 4, şu 5, bay bay. Ha, onu kaçırmasak iyiydi aslında da kaçtı. Gord bay bay. <laughs> Sıkıntı yok. Şu an 3. dakikada 2-1 gidiyoruz. Takım da 2-1. Şöyle canımızı dolduralım. Manamızı da dolduralım. Manamız çok çabuk bitebiliyor. Hemen hızlıca yine ADC'mizin yanına gideceğiz. Ormanı hazırlayalım ona bir daha. Köşede Funny var. Funny kaçar oradan. Xborg da var. Gord da orada aslında. Bir el atsak mı gideceğim de. ADC'mizi bir kastıralım da. Sonra sağa sola her yere el atarız. Evet. Bunu da aldı. Redleri duruyor mu acaba onların ya da mavileri? Yavaştan bir gidip baksam mı ki acaba? Şöyle Gord'a doğru gidelim. Kim var orada? Bane var. Bane'nin kaçışı yok bu sefer. Bir kere kaçar. İkinciyi kaçamaz. Bir kere olur. Helal. Gord çıktı. Ultisini açtı. Ultisi de güzel. Büyüleyici. Ama bana pek zarar veremezsin bu kadar canım varken. O da ölsün. O da ölsün. Vur bir tane daha. Kaçtı. Yandan darlayalım biraz bunları. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Üzerime gelecekler. Manam bitti. Manamı doldurmam lazım. Gatotka yakalayamaz beni. Hızlıca gittik. Base'imizi attık. Manamız yok. Manamızı doldurup hemen tekrardan gideceğiz. Orada Gord haritadan kayboldu. Ya base attı ya mavilerine mi girdi acaba? Mavilerine girdiyse biz de gireriz. O zaman base atmış olabilir canı azsa. Hemen bir Hanabi'nin yanına gideceğim. Hanabi'nin yanından bana gitti. Mavilerine bakacağız. Aklımızda şu bana. Şunu bir al. Şu iki. Şu 3. Şu 4. O da öldü. Tamam, yengeci de al.
Şöyle arkada Gord varmış. Gord'a da vurduk. Şu iki Gord. Gord bize dalga geçiyor. Al Gord. Gord yukarı kaçtı. Şöyle Lance geliyor. Geri çekil. Hani bir geri çekil. Geri çekil. MS girdi. Geri çekil. Hı. Pharsa da geldi. Siz bir geri çekilin. Buraya gelirlerse ben direkt stunlayayım. Ne oldu? Bir şey geçti. Haritanın önünden bir şey geçti. Gidelim bir bakalım serice. Maviler duruyorsa alırız. O kim var burada? Lance ve Gord. Al şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı. Allah, öldük mü? Ölmedik. Gord'un kontrolleri bozuldu. Şöyle vursaydık öldürürdük. Tek atardık. Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Of, bana beni yakalayamaz. Yakalayamaz, yakalayamaz, yakalayamaz. Gelmiş. Yaklaştı, hızlandı. Kaçarım, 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 kaçarım. Of, son saniye, son saniye. Köpek balığı değil, okyanusu yollasan gene öldüremezsin. Gene öldüremedi. Öldü hatta orada. <laughs> Gord'u da aldık aradan. O Lance'ye de vurabilsek onu da alırdık aslında da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hızlıca oyuna tekrardan dahil olalım. Kaplumbağanın oradalar. Orayı basabilirler. O yüzden ilk önce oraya gideceğim. Hanabi orada kulenin altında minyonları kese durar. Burada var mı biri? Oo, bizim mavimiz ha. Allah. Boşa zıpladın. Al şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Aha Gord'a bak. Şu beş. Gord'un kontrolleri bozulunca iyice cıvıttı. <laughs> Şöyle al Gord şunu. Onu da açtı. Tamamdır. Çok güzel. Yani bayağı iyi oldu. Gord kostümünden dolayı yani ben de kostümle oynarken çok kendine özgüvenin gelip dalabiliyorsun. Gord da o tarzdan. Hemen atladı oraya. Daldı. Bu hasar ne? <laughs> Hasarımız çok yok ya. Şu an daha 7 kasıldık. Daha çok hasarımız yok. Şöyle kurtarayım seni bir. Al şu bir. Hop, kaçırma. Tamamdır. Normal değil mi? Normal. Az hasarımız çok değil. Ben seni bir daha yakalayayım da hasarı o zaman görürsün sen. Buralarda mısın Gord? Aha burada. Gel buraya. Al şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Kule bile fayda etmez sana artık. Bay bay. Gidelim gidelim, kaçalım, hızlı çıkalım, hızlı çıkalım, ölmeyelim. Of. Son saniyede kurtuldum. <laughs> Son saniye. Yakalayamazlar. Şuradan base'imize gidelim. <laughs> Bu ne? Gord çıldırdı. Gerçi o attığı ultisi denk gelse beni durdurmuyor tekerlekken. Boşa attı onu da. Kafasına vurduk bir tane direkt.
Baxia ile kardeşiz diyelim şurada. Güzel öldürdük Gord'u. Full canlı. Hemen bir daha girelim oyuna. Seri seri. 15'e 5 gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Kule olarak da öndeyiz. Şurada Bane var. Bane'nin kafasına vuralım. Öldüremesin onu. O ölmesin. Xborg öldüremesin. Gitti. Bay bay. Bane de öldü. Şöyle. Aa, oyun bitti. <laughs> Sağlık olsun. Sıkıntı değil. Gord gel buraya. <laughs> Gord kulenin altından kaçıyor artık. Adamı öyle bir darladık ki adam artık oyunu bırakacak hale geldi. Oyunu silebilir bundan sonra. Buradan Gord'a sesleniyorum. Baxia gibi karşına gelmezler bir daha. Baxia alırlarsa da Gord alma. En iyisi. MVP olmuşuz. Çok iyi. 17'ye 5 bitmiş oyun. Güzel. 6-1-6. Rakibin 6 kili yok. Baxia tankla 6 kilim var. <laughs> Oy oy. Küfürleşiyorlar. Neyse, hepinize iyi günler, iyi bayramlar dilerim arkadaşlar yeniden. <laughs> Hoşçakalın.